Sinada Kablo Elektriğin sunduğu Gecenin Rengi devam ediyor.
Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Şahit olsun kainat, alemler şahit olsun. Titreyen sesin ile Yüreğin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun.
Yürü sen güzel çocuk. Sokaklar şahit olsun. Seni mahzun bırakan bu tarih şahit olsun. Çok yakın güzel günler. Bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtığın ellerin bir kez daha şahit olsun.
Yürü sen güzel çocuk, sokaklar şahit olsun. Seni mahzun bırakan ellerin şahit olsun. Yürü sen güzel çocuk, sokaklar şahit olsun. Seni mahzun bırakan bu tarih şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Şahit olsun kainat, alemler şahit olsun. Titreyen sesin ile yüreğin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler, bir kez daha ufka bak. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun. Hep semaya açtın, ellerin şahit olsun.
Hocam yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda Sayın Valimiz İrfan Balkanlıoğlu bizleri izliyormuş. Sayın Valimize çok güçlü bir alkış bekliyorum. Afyon'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Gerçekten Afyon çok büyük bir değişim yaşıyor. Bu anlamda çok başarılı belediye başkanımız Burhanettin Çoban'a da Emirdağ'dan Afyonkarahisar'a selam olsun diyoruz efendim.
Şimdi reklam arasında güzel bir anekdot aldık. Hani hocam demişti pozitif bir enerji aldım diye. Biz bu enerjinin kaynağını bulduk, sağ olsun başkanım bizi hatırlattı. Oysa okumuştuk Emirdağ lahikasını Üstad'dan.
Evet.
Hocam sen daha bu konuda.
Tabii e, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin Isparta ve Afyon, özellikle Barla ve Emirdağ'da e, hepimizin malumu çok büyük e, eserler yazdığı çok nadide mekanlar. Emirdağ olsun, Barla olsun. Emirdağ lahikasını defalarca okuduk. Allah razı olsun. Buraya ayak bastığımızdan beri gerçekten canı gönülden, yürekten söylüyorum. Müthiş bir pozitif enerji e, olduğunu hissettim. Onu rahmetle anıyoruz. İnşallah şefaatini umuyoruz.
Aynı zamanda bu Sayın Başkanımız da buraya evini yaptı yukarıda.
Evet, evet, Allah razı olsun.
Kent ormanda bir evi var. Tüm gurbetçilerimiz bir ziyaret etsinler. Gerçekten çok güzel.
Mutlaka, mutlaka Sayın Üstad'ın inşallah Cenab-ı Hak inşallah bizlere şefaatini nasip eylesin diyorum.
Amin inşallah. Barla'dan burası da çok uzak değil. Barla'ya geldikten sonra da inşallah e, üstadın talebelerini bekliyoruz Emirdağ'da hep birlikte. Zaten benim Risale-i Nur'la tanışmamda Emirdağlı Sait hocam vardı. İsmi e, Sait ama soyadını bilmiyorum. Yalvaç'ta İngilizce öğretmeniydi. Çalışkan değil mi başkanım? Eniştesi vardı, hastane müdürü. Allah onlardan razı olsun. Ee, selamlarımı gönderiyorum. Uzun yıllardır konuşmuyoruz, görüşemiyoruz. Benim Risale-i Nur'la tanışmama sebep onlardır. Onlardan Allah razı olsun diyoruz. Onların evinde de kalmış galiba üstadımız. Onlara da buradan saygılarımızı, selamlarımızı göndermiş olalım.
Şimdi biz buraya tezgah açtık, dükkan açtık ama ben buradan Çalıkoğlu'na bir alkış bekliyorum. Çünkü tezgahı onun <laughs> mahvettik bugün akşam. Değil mi Sayın Başkanım? Alışveriş, reklam yapalım da işteyse program bittikten sonra alışverişini Çalıkoğlu'ndan yapsınlar.
Evet.
Bu anlamda da kendisine çok teşekkür ediyorum. Canay abime çok teşekkür ediyorum. Emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Hocam o zaman canlı canlı devam edelim. Gurbete de selam olsun diyorum. Buradan Emirdağ'dan. Çünkü çok fazla izleyen var şu anda gurbetten.
Evet, güller açmasa da diyelim inşallah o güzel eseri armağan edelim.
Gurbet diyarından selam. Si.
Evet, böyle elektrikler bir anda gidip geldi.
Şimdi, şimdi tabii bu kadar güzel, bu kadar program oluyor. Şimdi ben de nazara uğradım galiba. Ee, buradan Şarkikaraağaç Göksöğüt'te bir ablam var. Allah razı olsun, bana çok yardımı dokundu tedavimde. Ona selamları gönderiyorum. Ee, geçen hafta programdan sonra Yalvaç'ta ufak bir kaza geçirdim. Bu şapka nedir diye soruyorlardır belki. Biraz da kamufle ettik. Nazarlara geliyoruz galiba. Kulun kula duası hak. Neden? Menfaat yok. Senin bana, benim sana menfaatim nasıl olabilir? O yüzden Cenab-ı Allah kulun kula duasını daha çok kabul ediyor. Mutlu oluyor. O yüzden birbirimize şöyle bir dua edelim, bir maşallah diyelim. Allah nazarlardan saklasın inşallah diyelim.
Amin.
Başkanıma bir maşallah diyelim.
Değil mi?
Kem gözlerden sakınsın.
Aynen.
Değil mi? Çünkü, çünkü ben Emirdağ'ı çok iyi biliyorum. Emirdağ'da çok büyük hizmetler var. Ama herkes hani derler ya, ağzı olan konuşuyor. Konuşsunlar, biz konuştukça diyoruz ki hizmetle, hizmetle, hizmetle selam gönderiyoruz. Değil mi Sayın Başkanım?
Evet, evet.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi tabii teknoloji öyle olduğu için klavyenin galiba açılmasını bekleyeceğiz. Ee, inanın nazar hak. Nazara gerçekten inanıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi Kanal üç bu kadar güzel e, programlar yapınca nazara mı geldik biraz Hamzacığım?
Yok, Tosun abimin herhalde nazarına geldik. Onun da zarraf dükkanının karşısı ya. Bugün onun, onun tezgahı da kapattık bugün vallahi Tosun abimin.
Onu söylemedin diye.
Tosun abime de ne yapıyoruz? Altınları, takıları Tosun'dan alıyoruz. Başka bir yerden almıyoruz.
Evet.
Değil mi Sayın Başkanım? Şimdi bu programın hazırlamasında da e, Sayın Başkanımın çok değerli bir evladı var. Allah bağışlasın. Kendisi okudu. Memleketine hayırlı bir... Çok emeği var. Programda da söyledim, başında da Atacığım. Okudu, memleketine hayırlı bir evlat oldu, doktor oldu. Ve bugün bu programın hazırlanmasında da Görkem'in, Sayın Belediye Başkanımızın oğlunun Görkem'in çok fazla bir emeği var. Görkem için şöyle güçlü bir alkış bekliyorum. Allah utandırmasın diyoruz. Gerçekten memleketi için okudu, doktor oldu ve memleketinde ona yüreğine, emeğine sağlık diyoruz efendim. Bugün nazara mı uğruyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum ama elektrikler bir anlık gelip gidiyor.
Eşi,
Devam arkadaşlar.
armu, armut altına düşer değil mi başkanım? Yani maşallah.
Evet, şimdi e, tabii Gecenin Rengi programındayız. Gecenin Rengi'nin formatı müzik. Biz de oruç dolayısıyla ilahi, tasavvuf müzikleri yapıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Ramazan ayını en güzel şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Ramazan on bir ayın sultanı, hep söylüyoruz. Ramazan'dayız. Ramazan'a yakışır ibadetler yapmaya çalışalım. Ee, insanoğluyuz. Biraz önce Abdullah Hocam ilahisinde kabrimin ilk gecesi dedi. İlahileri ne okuyoruz biz? Sadece müzik zevkini almak için değil. Biraz da nasihat olsun. Biraz da böyle bir yerlere dokunalım istiyoruz. Dokunabiliyorsak da ne mutlu bize. Eğer dokunduysak kabrimin ilk gecesinde, o kabri hatırlatabiliyorsak size, ölümü hatırlatabiliyorsak, diyor ya Cenab-ı Allah, her canlı ölümü tadacaktır. Elbet bir gün hepimiz de öbür dünyaya göçeceğiz. Ama keseyi boş götürmeyelim, keseyi. Bir şeyler dolduralım. İşte en güzel de Ramazan'da dolduruluyor. Çünkü Ramazan'daki ibadetler bire bin katıyor. Şimdi değerli hocam tabii bu konuda daha uzman. Ondan da bir görüşler alalım.
Tabii, at, tabii Atacığım, çok güzel bir konuya değindin. Cenab-ı Hak bizden istediği nedir? Dünya ve ahiret dengesini kurmamızı istiyor Cenab-ı Allah. Bizlerden kulluk istiyor, değil mi? Yani hiç ölmeyecek gibi dünya için ama hemen ölecekmiş gibi de ahiret için hazır olmamızı istiyor. İnşallah bu mübarek ayda feyzin, bereketin bol bol dağıtıldığı, sağanak sağanak yağdığı manevi iklimin bu Ramazan-ı Şerif ayında ve hemen Kadir Gecesi'nin arefesindeyiz inşallah. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni barındıran Ramazan-ı Şerif ayından en azami şekilde, yani en güzel şekilde istifade edip inşallah ahiretimiz için de bir şeyler kazanan, sonunda da cennetiyle, cemaliyle şereflenen müminlerden olalım diyoruz inşallah.
Şimdi, şimdi çok güzel hizmetler var dedik. Ben canlı yayında şu anda aslında başkanım söyleme dedi ama ben bu sürprizi söyleyeyim. on iki, on üç, on dört Haz-, e, Ağustos'ta başlayan Gurbetçi Festivalimiz var. Bu Gurbetçi Festivalimizde birinci günü on iki Ağustos'ta yerel sanatçılarımız olacak. on üç Ağustos'ta Hayatı Tesbih Yapmışım Hüseyin Kağıt Emirdağ'da olacak. Güçlü bir alkış alalım. Şu anda Hüseyin Kağıt da bizi izliyormuş. Laptop'tan, Facebook'undan mesaj göndermiş. Emirdağ'a selam olsun diyor Hüseyin Kağıt. on üç Ağustos'ta Gurbetçi Şenliği'nde, yine on dört Ağustos'ta pop müziğin o güçlü sesi Rafet El Roman bizlerle beraber olacak. Bu anlamda Sayın Belediye Başkanımıza ve ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. on iki on üç Ağustos'ta yapılacak olan Gurbetçi Festivalimizde baştan sona üç gün canlı yayınla Kanal üç ekranlarında olacak. Buradan gurbetten gelemeyenler Emirdağ'da olacaklar.
Buradan Emirdağ'ın o güzel havasını tüm Türkiye'ye, tüm gurbete göndereceğiz. Umarım güzel bir festival olacak. Buradan Görkem kardeşime, Eren abime, tüm belediye çalışanlarına selam olsun diyoruz. Hepsinin de emeğine, yüreğine sağlık efendim. Hocam canlı canlı devam edelim o zaman.
İnşallah tabii elektriğin azizliğine uğradık. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. Bizden eser bekleyen bütün kardeşlerimize armağan edelim. Gurbet diyarından selam olsun anama, tasa etmesin gayrı. Gurbet diyarından selam olsun anama, tasa etmesin gayrı. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Artık dönüş yoktur, gemileri yaktık, bu canı Allah'a sattık. Artık dönüş yoktur, gemileri yaktık, bu canı Allah'a sattık. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.
Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz.
İnşallah Cenab-ı Allah da döndürmesin diyoruz.
Hocam yüreğine sağlık. Gurbet Çevik göndermiş. Hayırlı geceler. Ben Gurbet Çevik. Bizim için yeşil hutbesi var ilahisini çalar mısınız? Ben Belçika'dan Necati Çevik'in kızıyım. Babama selam olsun denilmiş. Gurbetten. Sayın Başkanım, tüm gurbetçilerin hepsi şu anda vallahi kilitlenmiş durumda. Onu da ben buradan eklemek istiyorum. Sait Çalışkan'ın amcaoğluyum. Dükkanın karşısında Çalışkan kuyumcusuyum. Uğur Çalışkan. Arkadaşlar bilezikleri Çalışkanlar kuyumculuktan da alalım değil mi? <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ben mesajlarımızı kısa kısa okumak istiyorum. Gurbetten çok fazla, bayağı fazla mesajımız var. Abdullah Tunahan Çelebi göndermiş. Selamun aleyküm Hamza abi. Ben İstanbul'dan Abdullah Tunahan Çelebi, Abdullah amcamdan Isparta'da ölen dedem için Ah Kabrimin ilk gecesini istiyorum.
Evet, onu seslendirdik. Abdullah'a buradan kucak dolusu saygılar sunuyoruz.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Bilge Şenel göndermiş efendim. Almanya'dan kucaklar dolusu selamlar Emirdağ gömüllülere ve Sıracıklılara denilmiş. Annem ilahisini istiyorum. Türkiye'deki teyzelerim için denilmiş hocam. Tamam. Şimdi burada çok fazla gurbetçi var biliyorsun. Şimdi bunların isteklerini yerine getirmezsek bir defa bana kızarlar, onu eklemek istiyorum. Emirdağ'ı seviyorum. Emirdağlıları seviyorum. Emirdağ'ına hizmet verenleri seviyorum. Gecenin Rengi programını sunan Hamza Bey, emeği geçenleri seviyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Emirdağ'ına selam ve saygı ve sevgilerimle Metin Güneş göndermiş gurbetten. Biz de Metin Güneş'e selam olsun diyoruz efendim. Sayın Başkanımızın yaptığı hizmetlere, hizmetleri çok yakından gurbetten takip ediyoruz. Meyve veren ağaç taşlanır. Sayın Başkanım selam olsun denilmiş. Bizler de teşekkür ediyoruz. Böyle reklamlar da geliyor ha Facebook'tan. <laughs> Sayın Başkanım esnaflardan abi okur musun diye. Şu anda izinde olmamız sebebiyle Emirdağ'dan tüm gurbetçilerimize selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. Dünya İzzet Koyuncu. Dünya Moda D S Damat denilmiş aynı zamanda. Biz de selam olsun diyoruz efendim.
Yine e, ben kısa kısa isimleri zikretmek istiyorum. Zehra Aktan, Abdülkadir Eryörük, Gurbet Çevik, Eren Ateş, Süleyman Öztiryaki, Umut Çelik, Ayhan Aktaş, Uğur Efe, Mehmet Tosun, Ayşe Yusuf Tanrıverdi, Sefa Başpınar, Emrah Özel, Yusuf Şahan, Sevgi Çiçek. Daha da çok geliyor. Sayın Başkanım ne yaptınız? Yaklaşık dört yüz küsür tane Facebook'tan bugün akşam vallahi rekor kırdık. Mesaj aldık. Bu anlamda Emirdağlıları, gurbetçilerimizi çok seviyoruz. Vallahi ben gerçekten utandım. Ne yapalım, Emirdağ mı yetişte, yerleşsek Atacığım?
Vallahi kabul ederlerse biz seve seve geliriz.
Ben ben zaten bir araç aldım buradan.
Sağ olun başkanım.
Biliyorsun arabanın plakasını da değiştirmedim.
Evet.
Manevi Emirdağlıyım. sıfır üç H P yedi yüz dört arabamın plakası da. Zaten dedi ki Sayın Başkanım, Hamza buraya yerleş. Zaten sen buradasın. Bu anlamda bu anlamda ben gurbete gittiğim zaman da bir defa bu misafirperverliği görüyorum. Siz, sen de gittiğin zaman göreceksin. Ha şimdi Emirdağ'dasın. Brüksel'e gittiğinde de, de aynı zamanda tüm esnafta da buyur çayımızı iç, buyur yemeğimizi iç. Bu kültürümüz var ya bizim anadan babadan atalardan kalan. Gurbette de devam ediyor. Ben gurbetçilerimize de gurur duyuyorum. Efendim kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra tekrar beraberiz.
Sinada Kablo Elektriğin sunduğu Gecenin Rengi reklamlardan sonra devam edecek.